Bugün karşımda kabına sığmayan bir Isparta görüyorum. Vakit Türkiye vakti diye haykıran bir Isparta görüyorum.
Ey Türkiye, bak ufuktaki yola, tarihini, atalarını, kardeşini kolla. Şimdi elini uzat, başlasın en güçlü devir. Yenilenmek, şahlanmak, dört nala koşmak için, istikrar ve istikbal için, kavgayı, kederi, kaderimiz bu söylemini geride bırakarak, birlik, bereket, bolluk için.
Biz de Isparta'dan aldığımız güçle, şevkle, heyecanla Türkiye yüzyılının inşası yolunda emin adımlarla ilerliyoruz.